Şiirin adı neydi efendim? Uyanış. Gelin kardeşim, uyumadan uyuyanları uyandıralım. Hepimiz birlik olalım, çalışalım, üretelim, kazanalım. Türkiye'miz çok güzel. Geri kalması hepimizi üzer. Ağlamasın, gülsün gözler. Ben dördüncü satır, dördüncü paragraf aynı olduğu için onu bir daha okumayacağım. Zengin idik, fakir olduk. Bu hakikaten fakirlik, işte parasal zenginlik de her şeyi çözmüyor. Yani bilgi fakir olduğumuz zaman da o. Birlik beraberliği unuttuk. Dolar sevdasından battık. Şimdi bakıyorsunuz dolarla bizim ne alışverişimiz var. Bu iki bin birde yazılmış bir şiir. Boş hayaller kurmayalım. Biraz gerçekçi olalım. Yokluktan kurtulmak için çalışalım, üretelim, kazanalım. Yoksulluk kaderimiz demeyelim. Yolsuzluk yapanlara engel olalım. Ülkemizi kurtarmak için çalışalım, üretelim, kazanalım. Babamdan bana nasihat. Helal kazanan fakir olmaz. Haram kazananın karnı doymaz der. Çalışalım, üretelim, kazanalım. Açan güllerimiz solmasın. Bu insanlar bizim işsiz kalmasın. Günahtır kimse olmaz, kimse engel olmasın. Vatansız millet olmaz. Milletsiz de devlet olmaz. Sosyal adaletsiz hiç olmaz. İnsanlar bunu neden görmez? Çalışalım, üretelim, kazanalım. Üretimi sevelim, kaliteli üretelim. Ülkemizi güçlendirelim. Çalışalım, üretelim, kazanalım. İşimizi, arkadaşımızı sevelim. Eğitimle el ele verelim. Okuyalım, bilgi ile beslenelim. Çalışalım, üretelim, kazanalım. Bir millet, tek yürek olalım. Sefaletten birlikte kurtulalım. Bu vatanı emanet edenleri rahmetle analım. Çalışalım, üretelim, kazanalım. Güvensizlikten kurtulalım. Hep beraber birlik olalım. Ar ge ile gelişelim, çalışalım, üretelim, kazanalım. Doğan Bey, ben tekrar teşekkür